Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir.
Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bir önceki videoda sıfatlar üzerine konuşmuştuk. Niteleme ve belirtme sıfatlarını anlatmıştım size. Bugün ise pekiştirme sıfatları, küçültme sıfatları ve unvan sıfatları üzerinde duracağız. Bunlarla ilgili dikkat etmeniz gereken küçük ama çok önemli ayrıntılar olacak. Hazırsanız başlayalım. Pekiştirme sıfatına geçmeden önce pekiştirilmiş sözcükleri nasıl oluşturduğumuzdan bahsedelim. Mesela mavi. Ne yapıyoruz? Bunun ilk hecesini, ilk ünlüye kadarki olan kısmı alıp başa koyuyoruz. Daha sonra şuradan uygun olan pekiştirme eklerinden bir tanesini ortaya koyuyoruz. Yani pekiştirilmiş sözcükleri biz bu şekilde oluşturuyoruz. Bir tane daha yapalım. Pembe. İlk heceyi alıyorum. İlk ünlüye kadarki kısmı alıp başa koyuyorum. Ve buradan bir tane uygun olan pekiştirme ekini yazıyorum. Pespembe. Yani bu yolla sözcükleri pekiştirmiş oluyoruz. Şimdi pekiştirme sıfatlarının nasıl yapıldığına bakalım. Yemyeşil kırlar. Kır isim, nasıl kırlar? Yemyeşil kırlar. Bakın ismi nitelediği için, önünde hemen isim olduğu için yemyeşil sözcüğü pekiştirme sıfatı oluyor. Elma isim, nasıl elma? Kıpkırmızı. Bakın yine kırmızı sözcüğü pekiştirilmiş ve ismi nitelediği için pekiştirme sıfatı oluyor. Büsbüyük bina. Bina isim. Nasıl bina? Büyük değil, büsbüyük. Pekiştirme anlamı kazanmış bir sıfat var burada. Tupturuncu boya. Boya isim. Nasıl boya? Tupturuncu. Yine pekiştirme sıfatı. Sapsağlam masa. Masa isim. Sapasağlam. Bakın aslında sağlam sözcüğü ne yaptık? İlk heceyi aldık, başa koyduk. Sonra uygun bir pekiştirme eki, sap. Fakat burada bir tane de ses olayı var. Sapasağlam. Bakın bir tane de ünlü türetiyoruz. Sapasağlam bu durumda nedir? Pekiştirme sıfatıdır. Çünkü yine ismi nitelemiştir. Peki biz bu cümleleri şu hale dönüştürsek. Gezdiğim kırlar yemyeşildi. Yediğim elmalar kıpkırmızıydı. Bu binalar büsbüyüktü. Boya tupturuncuydu. Masa sapasağlamdı. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Buraya yazmış olduğum pekiştirme sözcükleri sizce pekiştirme sıfatı olabilir mi? Tabii ki olamaz. Çünkü kendilerinden sonra mutlaka bir isim gelmek zorunda. Var mı? İsim bunlardan sonra yok. O yüzden bunlar nedir? Pekiştirme sıfatı değildir, isimdir. Yani söz konusu olan şey bir sıfatsa sıfatlardan sonra mutlaka isim olmak zorunda arkadaşlar. Tabii ki pekiştirme sıfatları yaparken sadece MPRS ünsüzlerini kullanmıyoruz. İkilemeleri ve soru edatı olan mımi ekini de kullanıyoruz. Havuzda minik minik balıklar vardı. Bakın yine isim var. Nasıl balık? Minik minik balık.
İsmi nitelediği için burası pekiştirme sıfatı oluyor. Yani ikileme ile biz pekiştirme sıfatı oluşturmuş oluyoruz. Küçük küçük çocuklar bile oradaydı. Çocuklar isim. Nasıl çocuklar? Küçük küçük. Bakın küçük değil, küçük küçük, yani anlamı pekiştirmiş oluyorum. Dolayısıyla buradaki ifade pekiştirme sıfatı oluyor. Soru edatına bakalım. Güzel mi güzel bir kitaptı. Kitap isim, nasıl kitap? Güzel mi güzel. Bakın soru edatıyla, mımi soru edatıyla da biz pekiştirme anlamı katmış oluyoruz. Yani sıfatımız bir pekiştirme sıfatı. Lezzetli mi lezzetli yemekler yaptım. Yemekler isim, nasıl yemekler? Lezzetli mi lezzetli. Soru edatıyla ne yapmış olduk? Bir pekiştirme sıfatı oluşturmuş olduk. O halde pekiştirme sıfatını yapmak için 3 yolumuz var. Birincisi MPRS eklerini kullanmak, ikincisi ikilemelerden, üçüncüsü ise soru edatlarından yararlanmak. Şimdi geldik unvan sıfatlarına. Arkadaşlar şunu her zaman söylüyorum. Sıfatlar her zaman bir ismi niteler ve her zaman bir ismin önünde bulunur. Fakat bu durum unvan sıfatları için çok da geçerli değil. Unvan sıfatları bir ismin başında olabileceği gibi bir ismin sonunda da olabilir. Yüzbaşı Ali. Ali isim, bakın unvan sıfatımız bir ismin başında yer almış. Seyit onbaşı. Seyit isim, onbaşı unvan sıfatı fakat isimden sonra gelmiş. Mareşal Fevzi Çakmak. Yine unvan sıfatı nereye gelmiş? İsmin başına gelmiş. Profesör Doktor Sevinç. Sevinç isim ve unvan ismin önüne gelmiş. Mimar Sinan. Sinan isim, mimar unvan sıfatını görüyorsunuz. Unvan sıfatlarından bey ve hanım sözcüklerini de unutmayalım. Hakan Bey, Müge Hanım. Bakın bunlar isim ama gördüğünüz gibi unvan sıfatları isimlerden sonra da gelebiliyor. Devam edelim. Evet, şimdi son olarak küçültme sıfatından bahsedelim. Küçültme eklerini bilmemiz gerekiyor tabii ki öncelikle. Bir sözcüğün üzerine ca, ce, cık, cik, ımsı, imsi ya da ımtırak ekleri geldiği zaman biz o sözcüğe küçültme anlamı katmış oluyoruz. Eğer bu ekler yine bir sıfatın üzerine, özellikle bir niteleme sıfatının üzerine gelirse o zaman ne yaparız biz o sözcüğü? Küçültme sıfatına dönüştürmüş oluruz. Ama tabii ki yine bu küçültme sıfatının önünde de isim olmak zorunda. Mesela elbise isim. Nasıl elbise? Kırmızımsı bir elbise. Kırmızı sözcüğü üzerine küçültme eklerini almış. Almış ama önünde de tabii ki isim olmak zorunda. O halde bu küçültme sıfatıdır. Sarımtırak bir şapka taktım. Şapka isim. Nasıl şapka? Sarı değil, sarımtırak. Yani yine sarıya yakın. Küçültme ekini almış, ismi etkilediği için yine küçültme sıfatıdır. Ufacık kalemle yazıyor. Kalem isim. Nasıl kalem? Ufacık. Cık cık eki ismi etkilemiş, küçültme sıfatı. Genişçe bir koltukta oturuyor. Koltuk isim. Nasıl koltuk? Genişçe. Geniş değil ama genişe yakın anlamını veriyor. Küçültme sıfatı.
Fakat şimdiki yazacağım örneklere dikkat edin. Kırmızımsıydı, sarımtıraktı, ufacıktı ve genişçeydi. Burada küçültme eklerini almış olan bu sözcükler şu halleriyle şu an bir küçültme sıfatı mı? Evet mi? Hayır mı? Evet, hep bir ağızdan cevap verdiğinizi duyabiliyorum. Tabii ki hayır. Çünkü bunların bir küçültme sıfatı olabilmesi için hemen önünde ne olması gerekiyordu? İsim olması gerekiyordu. Fakat isim olmadığı için bunlar ne diyoruz? Küçültme sıfatı olamaz. Bir isim olabilir. Küçültme adı. Evet arkadaşlar, pekiştirme sıfatı da olsa, küçültme sıfatı da olsa mantık aslında değişmiyor. Sıfatların önünde biz her zaman isimleri görmek zorundayız ki o sözcük sıfat olabilsin. Fakat tek istisna da neymiş? Unvan sıfatları. Unvan sıfatları bir ismin başına da sonuna da gelebilir. Ama istisnalar da çoğu zaman kaideyi bozmaz. Evet, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup dersleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.